Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri İslam ile, iman ile, Kur'an ile bir araya getiren, Ramazan-ı Şerif'e kavuşturan, nimetlerinden tattıran Yüce Allah'a sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun inşallah. Salat ve selamın en güzeli de bu dini bize en güzel şekilde öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, pek aziz dostlarım, Ramazan-ı Şerif'i tüm güzelliğiyle, bereketiyle yaşıyoruz, idrak ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'i evlerimize, camilerimize, sokağımıza, işlerimize buyur ettik, ağırladık ve değerli kardeşlerim, mümin olarak da Ramazan-ı Şerif'i inşallah en güzeliyle de uğurlamak. Kutlu misafiri geldiği gibi de en güzeliyle uğurlamak biz müminlere düşen Ramazan-ı Şerif'teki en doğal görevlerden bir tanesidir.
Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, mümin olarak Rabbimizin buyurduğu tüm emirlere tümüyle uymamız gerekmektedir. Rabbimizin buyurduğu emirlere, yasaklara tas tamam itaat etmemiz gerekmektedir. Ve bu itaat da Kur'an'ın buyruğuyla semi'na ve ata'na tas tamam olması gerekmektedir. Yani iman bütünlük arz etmektedir. Biz müminler de Yüce Allah'a verdiğimiz sözü tutarak değerli kardeşlerim, bu emirlere, yasaklara tas tamam uymamız gerekmektedir. Kıymetli kardeşlerim, gül bahçesine giren gül kokar, Ramazan-ı Şerif'e giren de Ramazan kokar, oruç kokar, Kur'an kokar, zekat kokar, sadaka kokar, hayır hasenat kokar değerli dostlarım. Mümin olarak, inanan bir kul olarak namazın, orucun yanında bir de yapmamız gereken bir diğer görev ise zekat görevi. Yüce Allah'ın mümine farz kıldığı görevlerden bir tanesi de zekat görevi. İnşallah bugün konumuz, sohbetimiz inşallah zekat üzerine, infak üzerine olacaktır. Rabbim bu görevimizi de, zekat, infak görevini de en güzel şekilde yerine getirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin değerli dostlarım. Rabbimizin bir görevi değerli kardeşlerim, Rabbimizden gelen bir görevdir zekat görevi. Yüce Rabbimizin buyurduğu şekliyle değerli kardeşlerim, en güzeliyle zekatımızı yerine getirip Rabbimize olan bu görevimizi layıkıyla inşallah işleyelim. Değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, zekat kelime manasından bahsetmek istiyorum. Çünkü bir meseleyi, bir durumu tespit edebilmek için kelime manasından, sözlük manasından yola çıkmak gerekmektedir. Zekat değerli dostlarım, artma, arıtma, övgü, bereket demektir. Yani kişinin bir çeşit tahliye ve tahliye metoduna girmesi demektir. Evet kıymetli kardeşlerim, zekat ile bizler malımızdan fakirin hakkı olan o kısmı alıp yerli yerinde infak etmemiz, yerlerine hak edene bunu vermemiz lazımdır. Bu tahliyeyi yapıp ardından değerli kardeşlerim gönülden samimi bir şekilde kendimizi tahliye etmemiz, süslememiz gerekmektedir. Onun için mümin olarak değerli kardeşlerim, zekat müessesesine inşallah elimizden geldiğince bu görevi yerimize getirmeye gayret edelim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman değerli dostlarım, hemen Fatiha suresinin komşusu olan Bakara suresinde müminlerden bahsederken hemen ardından, namazın ardından infaktan, zekattan bahsetmektedir. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Ve onlara verdiklerimizden Allah yolunda harcarlar, infak ederler ayeti kerimesiyle değerli kardeşlerim, Yüce Allah infakı, zekatı namaz ibadetinin hemen ardına zikretmiş. Ve bu durumu biz Kur'an-ı Kerim'in çoğu yerinde görmekteyiz. Hatta Kur'an-ı Kerim'de 30 yerde zekat tabiri geçmekte, bununla beraber sadaka tabiri geçmekte, infak tabiri geçmekte. Özellikle kıymetli kardeşlerim, zekat kelimesi 27 yerde namazla beraber, namazla el ele zikredilmektedir. İkâme salah ve itâ'ez zekâh. Namazı kılmak, ayakta tutmak, zekatı da tas tamam vermek. Yani baktığımız zaman değerli kardeşlerim, namaza bizler ne kadar ehemmiyet, önem vermemiz gerekirse bir o kadar da zekata önem vermemiz, değer katmamız gerekmektedir. Değerli görmemiz gerekmektedir değerli kardeşlerim. Çünkü namazın mümessili, orucun mümessili, zekatın mümessili değerli kardeşlerim, bunu yaşayanlar biz müminler olmamız gerekmektedir. Rabbimiz namazı, niyazı, orucu, zekatı mümine farz kılmıştır. Akil baliğ olan ve mümin olan, Allah'a teslim olan otomatikmen bu ibadetleri yerine getirmesi lazım. İşine geldiği gibi hareket etmek olmaz ve zaten bu bize yakışmaz değerli kardeşlerim. Biz Rabbimize bir söz verdik. Kelime-i şehadet ile ve kelime-i tevhid ile değerli kardeşlerim, Rabbimize bir söz verdik, bir sözleşme imzaladık, bir mukavele yaptık ve mümin olarak bu sözleşmemizin, bu sözümüzün gereğini yapmamız gerekmektedir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi el mu'minûne alâ şurûtihim. Mümin dediğin verdiği sözü tutar.
Onun için kıymetli kardeşlerim, zenginler olarak özellikle, yani zekat mefhumundan bahsederken, infaktan bahsederken özellikle zenginler bu kısmı ilgilendiriyor. Yani Yüce Allah zekat ödevini, zekat görevini müminlerden bir de zengin olanlara farz kılmıştır. Fakirlere farz değildir. Fakirler bunun yerine infakta bulunurlar, sadaka verirler. Ama zekat değerli kardeşlerim, başı başına zengin olan bir müminin görevidir. İnşallah bu görevimizi layıkıyla inşallah yerine getirelim. Çünkü kıymetli kardeşlerim, malın arındırılması, yoksulun hakkı zekatla belli olur. Yani Yüce Allah bir manada fakirin, yoksulun hakkını alıp zekatın içine koymuştur. Ve zengine demiş ki bu görevi sen yerine getireceksin. Fakir, yoksul kardeşlerini gözetmekle mesulsun diyerek zengine ekstradan bir görev vermiştir. Toplumsal farklılığı gidermek için, zengin ile fakir arasındaki o köprüyü sağlamlaştırmak için veya o küskünlüğü gidermek için kıymetli kardeşlerim, pek aziz dostlarım, zekat müessesesine elimizden geldiğince ihsan kavramında, itkan kavramında en güzeliyle yapmamız gerekmekte. Bakınız, bu görev yapılmadığı zaman inanır mısınız? Ben buna tehdit mi diyeyim, ciddi bir uyarı mı diyeyim, ona siz karar verin. Tabi şu ayet-i kerimeyle beraber. Tevbe suresi 34. ayet-i kerime, bakınız Yüce Allah bize ne söylüyor? Zekatın önemiyle ilgili parça parça mana vereceğim. Hep beraber mana vereceğiz. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ Altın ve gümüşü biriktirip de وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ ve onu Allah yolunda Allah rızası için harcamayanlara gelince cevap geliyor. Altın ve gümüşü biriktirip ve bunu Allah için, Allah rızası için paylaşmayanlara gelince evet diyor. Febeşşirhum bi'azabin elim. Onlara elim, acıklı bir azabı, kıymetli kardeşlerim, katmerli bir azabı müjdele diyor.
İşte altın ve gümüşü biriktiren müminin yapması gereken kıymetli kardeşlerim, bunu Allah için, Allah rızası için efendim mümin kardeşleriyle, fakirle, yoksulla paylaşması gerekmektedir. Değerli dostlarım, İslam sohbet üzere kurulmuştur. Sohbette paylaşmaktır. Maddiyatı paylaşmak, maneviyatı paylaşmak değerli kardeşlerim, tümüyle paylaşmak. Dünyamızı ele aldığımız zaman dünyanın bir merhamete ihtiyacı olduğunu görmekteyiz değerli kardeşlerim. Ve bu merhametin mümessilleri de biz müminleriz değerli kardeşlerim. İslam'dır, İslamiyet'tir. Bakınız çok dikkat çekici bir hadis-i şerif var. Bunu belki hocalarımız, vaizlerimiz, müftülerimiz ısrarla tekrar etmekte ve sizler de belki onlarca, belki yüzlerce defa duymuşsunuzdur. Bir daha söylüyorum hadis-i şerifi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Bu hadis-i şerif ideal müminin tarifini yapmakta. Bizi tarif etmekte değerli dostlarım. Yani ideal mümin, kamil mümin nasıl olması lazım? Bakın hep beraber mana verelim. Kendisi için istediğini, kendisine layık gördüğünü, mümin kardeşi için de layık görmeyen, istemeyen kamil mümin olamaz, ideal manada mümin olamaz değerli kardeşlerim. Bu hadis-i şeriften yola çıkarak hareketle dostlar, yemediğimizi yedirmemek, içmediğimizi içirmemek ve giymediğimizi giydirmemek. Kendimize layık gördüğümüzü, kendimize yakıştırdığımızı mümin kardeşlerimize de yakıştırmamız lazım. Soframızda kendimize layık gördüğümüz yemeleri, içmeleri mümin kardeşlerimize de layık görmemiz lazım. Onun için zekat önemli, sadaka önemli, infak önemli. Ben size niçin namaz kılmıyorsunuz, niçin oruç tutmuyorsunuz? Bunları sormayacağım bugün değerli kardeşlerim. Bunlar Yüce Allah'ın sorularıdır. Bugün Allah için, yani mümin kardeşimizin kapısını çalıp bir tas çorba ikram ettik mi etmedik mi? Bugün inşallah masaya bu cerrahi ameli yapmak için bugün masaya bunu yatıracağız. Bir tas çorba kardeşimize ikram ettik mi etmedik mi? Bugün konumuz bundan ibaret değerli kardeşlerim. Paylaşmak, Allah için, Allah rızası için paylaşmak, insana, insanlığa bir görevimiz olarak değerli kardeşlerim paylaşmak, gönüldekini paylaşmak.
Dostlar, biz Yüce Allah'a gönülden iman ettik ve yola koyulduk. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Buyurun hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resuluh diyerek Rabbimizle bir mukavele imzaladık. Rabbimize tas tamam iman ettik ve bu imanımızın gereğini inşallah en güzeliyle yapmaya gayret edelim. Bize yakışan da budur. Bakınız, nefs-u şeytan işini yapmakta. İnsanları, özellikle müminleri Allah'ın yolundan uzaklaştırmak için yoğun bir gayret sarf etmektedir. Kıymetli kardeşlerim, nefs-u şeytan görevini yapıyorsa bizler müminler olarak da görevimizi, dünya ödevimizi yapmamız gerekmekte. Ahireti dünyadayken kazanabiliriz. Peki bunu nasıl kazanacağız değerli kardeşlerim? Namaz ile, oruç ile, zekat ile, tatlı söz ile, kelime-i tayyibe ile, selam ile, kelam ile inşallah kazanacağız. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, Ramazan-ı Şerif'e giren oruç kokar, namaz kokar, Kur'an kokar, zekat kokar, sadaka kokar değerli kardeşlerim. Bu Ramazan-ı Şerif mevsiminin en güzeliyle değerli kardeşlerim, şöyle nefesimizi içimize aldığımız zaman onu bir hissedelim. Hissederek yaşayalım, farkında olalım ve şuurlu mümin olalım. Dertli olmak değerli kardeşlerim. Biz müminlerin bir diğer görevi dertli olmak. Müslümanın kitabında, Müslümanın defterinde bana ne demek yoktur. Evet kardeşlerim, dertli olmak lazım, ilgili olmak lazım, alakalı olmak lazım. Mümin dediğin değerli kardeşlerim dertli olması lazım. Mümin kardeşinin sıkıntısıyla, cefasıyla çektiği sıkıntıyı yüklenmesi lazım ve bu sıkıntıyı kendi açısından aşması gereken bir kısım varsa el atması lazım değerli dostlarım. Yani bireysel görevlerimiz vardır, toplumsal görevlerimiz vardır. Bunları en güzeliyle bizim mümin kimliğime yakışır, mümin kimliğimize yakışır bir şekilde yerine getirmemiz pek doğal görevlerimiz içinde olacaktır kıymetli kardeşlerim.
Dünyaya şöyle memleketimize baktığımız zaman değerli kardeşlerim, kimi zengin, kimi fakir, kimi güçlü, kimi zayıf. Bakınız, bu bir imtihanın doğal hali. Kur'an bize soruyor. Çok ciddi şekilde bir soru soruyor. Limenil mülk. Mülk, mülkiyet kime aittir? Limen kimin içindir? El mülkü. Mülkiyet, hükümranlık, hakimiyet kime aittir? Soru soruyor Kur'an-ı Kerim ve cevabını veriyor. Cevabını veriyor çünkü bu sorunun cevabını verecek en güzel merci Kur'an-ı Kerim'dir. Ardından cevap geliyor değerli kardeşlerim. Evet, mülk kime aittir? Lillahil vahidil kahhar. Üstün olan, kahreden, kahhar olan ve tek olan Allah'a aittir. Lillah. İşte Allah dediğimiz zaman şöyle gönlümüzde bir böyle efendim rahatlık, bir huzur kalbi hissetmemiz lazım. İşte mülk, mülkiyet Allah'a aittir ve bunu dilediğine vermektedir değerli kardeşlerim. Ve bu Yüce Allah'ın adaletinin gereğidir. Bunu istediğine verir. Aklıma bir Nasrettin Hoca'nın fıkrası geldi. Onu da araya sıkıştırmış olalım değerli kardeşlerim. Nasrettin Hoca bir gün bahçesinden geliyor. Elinde sepeti, sepetinde elmaları doldurmuş. Sokaktan geçerken sokakta oyun oynayan çocuklara rast geliyor. Selam, kelam ve çocuklara şöyle söylüyor. Çocuklar diyor, bu sepetteki elmaları size dağıtacağım. Peki diyor, Allah'ın adaletine göre mi dağıtayım yoksa kendi adaletime göre mi dağıtayım diyor. Çocuklar hep bir ağızdan Allah'ın ismini duyunca Allah'ın adaletine göre dağıtıyor hoca. Nasrettin Hoca da onların bu cevabına karşılık birine 3 elma, birine 2 elma, birine de bir elma veriyor. Çocuklar ellerindekine bakıyor. Diyor, hocam bu ne biçim diyor dağıtım diyor. Diyor çocuklar öyle değil mi? Yüce Allah da Ahmet Efendi'ye 5 tarla veriyor, Hasan Efendi'ye 3 tarla veriyor, Mehmet Efendi'ye 1 tarla veriyor, bir başkasına hiçbir şey vermiyor diyor.
İşte çocukların kafasına bile tık ediyor. İşte bu Yüce Allah'ın adaletinin gereğidir. Dilediğine verir. Yücelten ve düşüren de yine Yüce Allah'tır. Mümin olarak, zengin olarak, sorumlu olarak değerli kardeşlerim, bize verilen bu emaneti, maddi emanet ve manevi emanetler, bunlara tas tamam sahip çıkmamız gerekmektedir. En güzeliyle korumamız lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim bizi bu manada, mal, mülk manasında ciddi şekilde uyarmaktadır ve şöyle buyurmakta: وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. İşte biz bu günleri zenginlik, fakirlik, yoksulluğu insanlar arasında dolaştırırız. Kimi bugün zengin iken yarın fakir olabilir. Kimi bugün fakir iken yarın zengin olabilir. Onun için değerli kardeşlerim, zenginlik, fakirlik arazidir, geçicidir. İmkanlar çerçevesinde elimize imkanlar geçtiği zaman bu fırsatları, zenginlik fırsatlarını, bu emaneti iyi değerlendirip zekatımızı, sadakamızı, infakımızı en güzeliyle yerine getirmemiz lazım. Çünkü zekat verilmediği zaman eşittir kul hakkına girmiş oluyorsunuz. En doğal haliyle. Zekat verilmediği zaman kıymetli kardeşlerim, efendime söyleyeyim, yani Yüce Allah'ın bir emrini çiğnemiş oluyoruz. Kul hakkı çünkü. Bunu zengin vermesi lazım. 40'ta 1 oranında, yani 40 bin lirası varsa, temsili örnek veriyorum, 40 bin lirası varsa bunun 1000 lirasını fakire verecek. 80.18 gram altın ve fazlası olan veya bu değerde parası olan, birikmiş olan varsa bunun yine zekatını vermekle kıymetli kardeşlerim efendim sorumludur. Bu görevi yerine getirmesi lazım. Kıymetli kardeşlerim, şöyle dünyamızı okuduğumuz zaman dünyanın bir merhamete ihtiyacı var. Yani bizler Türkiye olarak, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, il ve ilçe müftülükleri olarak toplanan bu zekatlar, sadakalar değerli kardeşlerim, hem memleketimizdeki muhtaçlara gitmekte hem de yurt dışındaki, yani Filistin'e, Gazze'ye, Afrika'ya değerli kardeşlerim, buradaki mümin kardeşlerimize, muhtaçlara gitmektedir.
Bakınız bugün dünyayı ele aldığımız zaman fakirliğin, yoksulluğun, soykırımın olduğunu görmekteyiz. Bizler Ramazan-ı Şerif'teyiz ama bugün Filistin, Gazze 172-173 gündür oruç tutmakta. Bizi bekleyenler var değerli kardeşlerim. Yani Osmanlı'nın torununu bekleyenler var. Bizden yardım bekleyenler var. Biz de bu beklentileri boşa çıkarmayalım inşallah. Bakın bugün Gazze'de yaşananlara bakıyoruz. Bu soykırıma, bu yıpratmaya rağmen yine Gazze'nin o mübarek sokaklarında şöyle bir yazı yazmakta duvarlara. Rahmel harbi vel cu'i Ramazanu kerim. Açlığa rağmen, savaşa rağmen, soykırıma rağmen inadına diyor Ramazan mübarek olsun diyorlar. Evet, Ramazan mübarek olsun kıymetli kardeşlerim. Gazze'deki kardeşlerimiz olsun, Afrika'daki kardeşlerimiz olsun, elimizden geldiğince onları değerli kardeşlerim, zekatlarımızı inşallah, yani Diyanet İşleri Başkanlığımız bağlamında inşallah göndermeye gayret edelim. Yani sizleri il ve ilçe müftülüklerimize zekatlarınızı, sadakalarınızı vermeye davet ediyorum. Rabbim ibadetlerimizi en güzeliyle kabul eylesin inşallah. Rabbim zekatımızı, sadakamızı, orucumuzu, okuduğumuz Kur'anları en güzeliyle bir kabulün hasenin şeklinde kabul eylesin inşallah. Namaz vaktimiz geldi. Son bir hadis-i şerifle kıymetli kardeşlerim sohbetimi sonlandırmak istiyorum. Kişi vefat ettiği zaman kabre konulduğunda ona üç şey eşlik eder. Malı, mülkü, ailesi ve amelleri. Malı, mülkü ve amelleri, malı, mülkü ve ailesi dünyada kalır, amelleri onunla beraber mezara konur. Yani bize yar olacak, yarın olacak namazdır, oruçtur, zekattır, sadakadır. Allah için ısmarlanan bir hurma, Allah için ısmarlanan bir bardak su olacak kardeşler. Onun için yol arkadaşımızı, dostumuzu iyi seçmemiz lazım. Sohbetimiz, namazımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Ridaen lillah. El Fatiha.